Bugün sadece burada sahnede oyun almıyoruz aslında. Bitlis'e de konuk oluyoruz ve Bitlis'in bir köy okulunda o çocuklar belki de hiç hayatlarında tiyatro oyunu izlemediler. Biz bugün Zoom'dan o çocuklara uzaklara yakın edip konuk oluyoruz. Çok keyifli, çok heyecanlı. Onların hayatına tiyatroyla girmiş olmak, çocukların çocukların hayatına girmiş olması bu şekilde benim için çok değerli.
Bitlis'in Dağ Köyü'nden merhabalar. Bugün Aliağa Belediyesi'nin yürüttüğü bir tiyatro oyununa konuk olduk. Gerçekten bizim için çok mutluluk vericiydi. Çocuklar ve ben çok heyecanlandık. Çünkü ilk defa çocuklar canlı olarak sahnede olmasa da sahne heyecanını yaşayarak aslında izlemiş oldular. Bu sebeple e, Aliağa Belediyesi'ne, Belediye Başkanı Serkan Acar'a sonsuz teşekkür ediyoruz. Bizi dahil ettiğiniz için çok mutlu olduk. Bir sonraki oyunlarınızda görüşmek üzere.